Esas istihbarat, yani MİT'in kat ettiği yolculuğu ve geldiği noktayı reddetmemiz mümkün değil. Özellikle saha istihbaratı ve Orta Doğu'da ne kadar önemli olduğunu bugün yaşananlardan görüyoruz. Bir başka buna ilaveten önemli olan meselesi de tabii askeri anlamda hazırlık. Sayın Cumhurbaşkanımız da sıklıkla altını çiziyor. Savunma sanayinde bu balistik füzeler, işte çelik kubbe vesaire, bütün bunlara iyi ki önceden ön alınmış ve bu gidişat, yani uluslararası düzen diye bir şey kalmadı. Kural temelli liberal düzen çöktü. Bunu el birliğiyle <laughs> kuranlar yaptı. Dolayısıyla bu düzensiz dünyada iki şey çok kıymetli. İstihbarat, bunu hepimiz gördük. İkincisi de askeri hazırlık. Yani savaşa hazırlıklı olmak, yani savunma ve barış için savaşa hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bugünün dayattığı durum bu, jeopolitik konum. İyi ki bunları başlamışız ve MİT'in de bu anlamda geldiği nokta çok kıymetli ve çok başarılı. Allah nazardan saklasın diyorum.